Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Keştim ekibinden Leo adminimiz bize pazar gününden dört tane maçı yorumlayacak birazdan. Sizler en fikir olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz. Şimdiden uyaralım ve bir ricamız var biliyorsunuz. E, videomuzu çok kişi izliyor, takip ediyor ama e, videoyu beğenmiyor ya da kanala abone bile değil. Lütfen e, arkadaşlarımız video, bunun gibi daha fazla içeriğe sahip olmak istiyorsanız abone olmayı ve videomuzu destekte bulunmak için beğenip yorum atmayı da unutmayalım. Evet, e, hoş geldin Leo adminim, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. E, muhteşem ve e, bomba gibiyiz. Gerçekten e, dört tane maç pazar günü alev alev yanan dört maç. E, bazı yani üç maçı aynı saatte başlaması bizim için hem avantaj hem dezavantaj. Hepsini ayrı ayrı takip edeceğiz. E, gerçekten e, güzel maçlar var. E, bence hemen videoya geçelim. Videonun içerisi yanacak çünkü birazdan.
Evet dostlar, gerçekten güzel analizler var. E, izlemesi de keyifli maçlar. Yani özellikle Leo adminimiz ona göre seçtim bahisleri. Sizler de olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz. İlk maçımıza geçmeden hala videomuza like atmayanlar varsa onlardan da like'ları alalım. Evet, ilk maçımız Galatasaray Göztepe mücadelesi. Ee, Galatasaray e, Şampiyonlar Ligi'nde de galibiyetle moraller tavan diyebiliriz. Ligde de dolu dizgin gidiyorlar. Yani Göztepe ama bence bu ligde karşılaşabileceği en sıkı takımlardan birisi. E, nasıl bir maç izleriz Leo? E, Galatasaray zorlar mı? Yorgunluk emareleri görebilir miyiz?
Evet, e, Keşkoyun sen de sö- e, söylediğine katılıyorum. E, özellikle Bodo galibiyeti Galatasaray'a e, çok büyük bir özgüven getirdi. Avrupa'da ikide iki yapması Liverpool'dan sonra e, evinde oynadığı bu maçtan sonra tekrar evinde oynaması Göztepe maçını avantaj. E, haftaya tekrar Trabzon'la oynayacaklar. E, yine evinde oynayacak. Bu da bir avantaj. E, Galatasaray bu avantajı en iyi şekilde değerlendirmek isteyecek. Çünkü Ee, birkaç hafta sonra işte Gençler Birliği deplasmanı üstünde Fenerbahçe deplasmanı, e, Şampiyonlar Ligi derken biraz yoğun bir e, deplasmanlı fikstüre e, girmek için e, çabalayacak. Ben burada Galatasaray'ın e, puan kaybına tahammül olacağını düşünmüyorum. E, Göztepe tarafından maçı değerlendirirsek Göztepe dediğim gibi ligin e, hem en flash hem de en diri takımlarından biri. E, ben Alanya karşısında mağlup oldukları maçta izledim ama E, gerçekten mağlup olurken bu kadar e, iyi topa basan e, bir takım da hiç görmemiştim. E, Göztepe'nin deplasmanlardaki karnesi çok iyi değil. E, deplasmanda biraz çekingen futbol, yani e, atak futbolu oynamıyorlar, geride karşılıyorlar.
E, Galatasaray'ı geride karşılarsanız Galatasaray bunun cezasını mutlaka size e, çektiriyor ama bunu da e, bir önceki haftalarda çok net gördük. E, Galatasaray biraz daha evinde e, bu tür maçlarda e, atak oynamayı seviyor. E, basan tarafı oynamayı seviyor. Göztepe'de karşılık verip e, maçı dengede tutmak isteyebilir. Ben maçtan e, çok rahatlıkla e, maçın üç gole dört gole gidebileceğini düşünüyorum. E, maç önü iki buçuk üst tercihi, e, ana tercih ve e, kombine tercihi olarak kendisini e, kuponuma yazdım. Gerçekten Galatasaray'ın buradan en az iki gol atıp e, Göztepe'nin de karşılık verebileceğini düşünüyorum. Ama Galatasaray bu e, üç de atabilir. E, Osimhen'in e, pozisyonları harcamazsa e, ben rahatlıkla maçın üç ya da dört olacağını düşünüyorum. Hepinize bol şanslar şimdiden.
Evet dostlar, gollü bir maç bekliyoruz burada. Maçın iki buçuk üste gitmesi e, beklentimiz yönünde. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar ama bu tercihin alt parametrelerini canlıdan takip edelim. Belki de maçın ilk yirmi beş dakikasında gol olmayacak ve bir buçuk üstü oran verecek. Bu daha değerli bir tercih olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, ikinci maçımız İngiltere Premier Lig'den Aston Villa Manchester City maçı. Manchester City son maçlarında galibiyetlerle zirveye yaklaştı. Şu anda da ikinci sırada, Arsenal'in üç puan gerisinde. E, şampiyonluğu hedefleyen City Aston Villa karşısında galibiyet almak isteyecek ama Aston Villa'nın son maçlarına baktığımız zaman onlar da iyi şekilde ilerliyorlar. Avrupa'da yenildiler bu hafta ama burada telafi etmek isteyecekler. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, e, senin de söylediğin gibi Aston Villa'nın e, mağlubiyeti e, herkeste şok etkisi yarattı. E, Aston Villa da bu şoku henüz atlatamamıştır. E, şoku atlatamadan Manchester City ile oynayacaklar. E, City zaten formu e, giderek ivmelendi. E, geçen haftalarda gerçekten e, iyi bir oyunla Everton'u yendiler. E, Manchester City eskisi gibi yani e, bütün topları kaleye gitmek yerine biraz daha oyuna basan, oyunu kontrol eden bir City görüyoruz. E, Şampiyonlar Ligi'nde de iki gol attıktan sonra oyunu kontrol ettiler. E, çok fazla kendilerini yormadıklarını görüyorum. E, kadro rotasyonunu da çok fazla yapmıyorlar bu yüzden. E, ben bu yüzden e, City tarafında bugün Aston Villa'nın e, yine bu şokun etkisinden çıkamayacağını düşündüğüm için e, Manchester City tarafında en az iki gol atabileceğini düşünüyorum. E, City'de yani gol atmayla ilgili bir sıkıntı yok. E, Aston Villa karşılık vermek isteyebilir ama City buna izin verir mi onda e, emin değilim. E, candan maçın e, gerçekten e, takip etmek ve izlemek çok seyir zevki açısından e, güzel olacaktır. Ama ben e, net bir City galibiyetiyle e, City'nin en az iki gol atacağı bir galibiyeti bekliyorum. O yüzden e, kombine kuponuma da e, Manchester City'nin iki golünü aldım. E, gerçekten City herhalde e, formsuz diyebileceğim Aston Villa karşısında e, en az iki gollü bir galibiyete uzanacaktır diye düşünüyorum.
Evet dostlar, burada deplasman ekibi Manchester City'nin gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihi bizim için ideal tercih e, oldu dostlar. Evet, buradan bir diğer Premier Lig maçı Arsenal Crystal Palace mücadelesine gideceğiz. Ligin zirvesindeki Arsenal hata yapmak istemeyecektir. Maçlarını e, özellikle Premier Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'ndeki son üç maçı gol yemeden kazandılar. E, bu da e, defansif açıdan da çok çok iyi olduklarını gösteriyor. Bu maçta yine gol yemeden kazanabilir mi? Ekstra bir yorum alayım senden Leo. Nasıl bir tercihe gittin burada?
Evet, e, Arsenal maçında şöyle bir e, şey düşünüyorum. Arsenal'in e, tabii ki ligde lider olması ve e, hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Avrupa'da e, dolu ligin ilerlemesi Arsenal için iyi bir haber. E, Arsenal'in e, gerçekten hani Arteta artık e, sistemi tamamen oturttuğunun bir göstergesi olabilir. Ben burada Crystal Palace'ın e, hem evinde mağlup olması, e, Larnaka'ydı galiba e, mağlup olduğu takım. E, evet, Larnaca. Larnaka'ya mağlup olduğunda e, ben Crystal Palace'ı biraz izledim. E, son dakikalarda yani hiç e, şevk yoktu. Avrupa'da Konferans Ligi'nde e, zayıf rakibi karşısında mağlubiyet aldı. E, Crystal Palace ligde e, deplasmanlarda gerçekten yani evinde çok iyi oynayan ve gol bulabilen ama deplasmanlarda bir o kadar da etkisiz bir takım. Özellikle büyük takımlara karşı e, gol atma çabası gösteriyor. Ben Arsenal karşısında gene e, gol atabileceklerini düşünüyorum açıkçası ama Arsenal'in bu maçı e, bir şekilde kazanabileceğini de düşünüyorum. Çünkü Arsenal dediğim gibi ligde ve Avrupa'da şu an e, sistemi oturttuğunu düşünüyorum. O eski Gunners'ın e, sistemi, e, Henry'li, Patrick Vieira'lı sistem e, Arsenal'de geri dönmüş gibi duruyor. Şu an Arsenal makine düzeninde işleyen bir sistemle bu maçta da e, evinde oynayacağı bu maçta iki gol atabileceğini düşünüyorum. E, Arsenal galibiyeti bence bugün burada Arsenal galibiyeti yerine Arsenal'in takım golleri daha e, net olacaktır. Arsenal galibiyeti demek için e, maçı izlemek gerekecek ama Arsenal Crystal Palace maçında ev sahibinin bir buçuk üstü e, çok güvenli bir tercih olacaktır. Siz de kombine kuponunuzda bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Evet dostlar, e, burada ev sahibinin gollerine güveniyoruz. Ev, ev sahibi bir buçuk üst tercihi bir kırk iki oranıyla ideal tercihimiz oldu. Son maçımız Süper Lig'den Kasımpaşa Beşiktaş mücadelesi. Beşiktaş e, geçen hafta Gençler Birliği'nden e, aldığı mağlubiyetle şok etkisi yaratmıştı ama e, hafta içinde erteleme maçında Konyaspor'u yendiler ve moral buldular. Artık yani hataya yer yok bence Beşiktaş'ta. E, bu maçta da kazanması gerekiyor. Mutlak galibiyetle çıkacak Sergen Yalçın ama sen burada nasıl bir tercihe gittin Leo Admin'im?
Ama burada öncelikle e, tüm Beşiktaş taraftarı herhalde e, biz Konya'dan işte puan bırakırız, Konya'ya e, mağlup oluruz diye e, düşündükleri bir hafta içi maçında Konya'dan gol yemeden e, maçı kazandılar. Açıkçası ben de Konya'dan e, gol bekliyordum. Ama e, Beşiktaş zor maçları çok kolay gibi kazanıyor. E, kasımpaşa maçında da ben Beşiktaş'ın hani kazanır ya da kaybeder tercihinden daha çok e, Beşiktaş ve Kasımpaşa'nın karşılıklı gollerine güveniyorum. E, ben her iki takımın da e, net e, ayaklar olduğunu düşünüyorum. Özellikle Beşiktaş'ı saymaya gerek yok zaten. E, Rafa Silva tek başına e, takım. E, Rafa Silva'nın hani e, tek başına çıksa üç gol atabilecek bir adam. E, Kasımpaşa da buna karşılık verecektir diye düşünüyorum. Ben maçta çok rahatlıkla iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Bu iki buçuk üst tercihinin yanı sıra arkadaşlar isterse e, karşılıklı gol varı da değerlendirebilirler ama ben kombine kuponumu e, güvenli tercih olarak maç geneli iki buçuk üstü alacağım. E, Beşiktaş'ın da e, iki buçuk üstte tek başına bile gidebilecek bir potansiyeli olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. E, gerçekten güven tercih olarak iki buçuk üst bence kombine kuponuna en çok yakışan maç olacaktır. Hepimize bol şanslar diyeyim.
Evet dostlar, burada gollü bir maç bekliyoruz. O yüzden iki buçuk üst tercihi bizim için gayet makul duruyor. Ee, sizler de hemfikirseniz bu tercihi bir elli beş orandan değerlendirebilirsiniz. Ee, bir dört tane analiz videosunun sonuna geldik. Emeğine sağlık Leo adminim.
Teşekkür ederim Keşkoyun. Ee, gerçekten dört tane e, birbirinden alev alev yanan e, maç. Ben e, özellikle Aston Villa ve Galatasaray maçlarını özellikle izleyeceğim. İki maçta aynı saatte başlaması biraz tabii sıkıntı ama e, izlemeye çalışacağım. Gerçekten e, ad-, adminlerimle birlikte Telegram kanalında bu iki maçın özelinde e, pazar günü e, canlı canlı analizlerimizle orada olacağız. Telegram'da bizi bu maçlar için takip etmeyi unutmayın diyelim. Hepimize bol şanslar.
Teşekkürler Leo. Evet dostlar, e, geçtim olarak analizlerimizi bitirdik. Videomuzda mantıklı olan bahisleri değerlendirebilirsiniz. Ayrıca e, bir duyuru da yapmak istiyorum. Pazar günleri biliyorsunuz bizim için rolling akşamı. E, bu hafta e, yine sizlerle beraber rolling heyecanı birlikte yaşayacağız. Herkese e, yayına bekliyoruz. Bu haftaki yayınımız e, on yedi sıfır sıfırda başlayacak. Bilginiz olsun. E, erken bir saatte başlayacak. Uzun sürebilir. O yüzden erkenden toplanalım ve pazar günü e, daha kazançlı hale getirmeye çalışalım. Aynı anda üç tane de maçımız var canlı yayında. Bu maçlara da canlıdan tercihlerini bulabileceğinizi hatırlatmak isterim. Evet, e, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın dostlar.